Öldüğünü duyar duymaz koştum geldim. Seni görmeseydim ölecektim sanki.
Çok özlemişim.
Zafer Vadisi'ni aldığımda sevinçten yüreğim yerinden çıkacaktı sanki. Sonra senin cephede olduğunu düşününce başına bir şey gelecek diye çok korktum.
Ben de bir gece bizim birliğin oraya bir top mermisi düştü. O vakit anladım Türklerin galip geleceğini. Sevindim tabii bu haksız savaşta geri adım atacağız diye ama... korktum bir daha seni göremezsem diye. Bir mektup yazdın ya bana harbe gitmeden önce. Onu hiç ayırmadım yanımdan. Bir cümlen var orada. Ona tutundum hep. Hı. Mağlup olmanızı istediğim bir harbin içinde mağlup olduğum sevgilim. Bilirim gemiler limanda güvendedir. Lakin limanda dursun diye yapılmazlar. İstemeden de olsa vazifen icabı oradasın. Haksız bir harbin ortasında, tehlikeli sularda. Bize kuvvet veren tek bir şey var. Birbirimize olan aşkımız.
Tüm kalbinle o kuvvete tutun. Bu limana sağ salim geri dön. Ben orada olacağım ve seni bekleyeceğim. Ya babam iyi değil mi? Bir şey olmadı yani.
İyi General Cevdet, merak etme.
Babam için endişelenmemi garipsediğini biliyorum. Neticede Türkleri öldüren bir Yunan generali. Lakin babam işte.
Babanın bir Türk öldürdüğünü zannetmiyorum Hilal.
O ne demek?
Yani neticede harbi yöneten bir kumandan bizzat Süngü Seyri'nde Türklerle göğüs göğüse çarpışmaz.
Haklısın ama yine de...
Babandan, savaştan bahsetmesek artık. Hı? Benim karım kollarımda, yanımda. Bir süre unutmak istiyorum hepsini.
Mısın böyle?
Eksiksiz İzmir kahvaltısı. Gel.
Teşekkür ederim.
Ne? Senin bu yaptığına tereciye tere satmak denir küçük hanım.
Aman tamam, çok zekisin. Bütün peynirleri önüne almışsın. Bana da verir misin biraz? Ne yazdın sen öyle?
Şöyle içimdekileri döküyordum.
İnsan savaşın ne demek olduğunu ancak bittiğinde anlar. O vakit görülecek yakılıp yıkılanlar. O vakit fark edilecek ölü gençlerin yerde yatan bedenleri. Ve o vakit anlaşılacak ki kazanan yok. Hepimiz kaybetmişiz. Bir Yunan olarak bu haksız işgale karşı çıkmazsak hep birlikte kaybedeceğiz. Andrea Zakis. Andrea Zakis geri dönmüş.
Öyle imzaladığımın farkında bile değilim. Alışkanlık.
Sen bu yazıyı alışkanlıktan mı yazdın?
Ya öyle içimi dökmek için yazdım. Belki bir gün bir kitapta toplarım.
Leon, bu yazıyı yayımlamalıyız. Ne kadar çok insan duyarsa o kadar iyi olur.
Nerede yayınlayacağız ki Hilal?
Nerede olacak, bizim gazetede?
Gazetenizde Yunan bir yazar. Tepki çekmez mi?
Bilakis Yunan bir yazarın işgali eleştirmesi hem gazetemize hem de milletimize kuvvet verir. İzmir'de senin gibi düşünen Rumlara moral olur. Daha çok sesleri çıkar. Hı?
Sen öyle diyorsan.
Düşünsene. Halit İkbal'le Andrea Zakis aynı gazetede. Leon, saat çok geç olmuş. Benim yetimhaneye gitmem lazım.
E bir şey yemedin daha.
Ablam gelmeden gideyim. Hem bu kahvaltı faslı bir kereye mahsus değildir diye umuyorum.
Vereceksiniz.
İnşallah. Yarın sabah dağıtacağız her yerde.
Bunlar tabii çok vaktini alacak değil mi artık senin? Eskisi kadar çok gidemezsin yetimhaneye.
İkisine de yetişmeye çalışacağım. Ee, Samet söyledi, sen dün akşam yetimhanedeymişsin.
Samet mi görmüş beni?
Evet, koridorda görmüş de görmemesi mi icap ederdi?
Yok ben onu görmedim, o yüzden şaşırdım.
Kral ve mahiyeti görmek istemişler akşam yetimhaneyi.
Akşamın o vaktinde.
Saçma, evet ama ben de onlarlaydım işte. Bu monarşinin şımarık isteklerinde çok mantık aramamak lazım. Değil mi? Gitmem lazım benim Hilal karargâha. Seninle vakit geçirmek isterdim ama akşam görüşebilecek miyiz?
Akşam bizimkilerle giysi toplayıp burada buluşacağız.
Tamam, ben de gelirim.
Gel.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hilal. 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 Kaldı. Hilal. Hilal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.